Selam gençler, Biyokeyif'teyiz. Burada geçireceğiniz tek mutasyon bilgi seviyenizin artması. Hazırsan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda protistalardan bahsettik. Şimdi geldik canlı alemlerinden bir sonrakine, yani mantarlara. Şimdi mantarlarla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, mantarlardan bahsedeceğiz. Mantarlar dediğimizde tabii ki de ökaryot olduklarını zaten biliyoruz. Arkadaşlar ökaryot olan bu grubumuz biraz diğerlerinden değişik, yani en azından protistalardan değişik. Mantarlar aleminin geneline bakacak olursak arkadaşlar, mantarlarda genel itibariyle çok hücreliliği görüyoruz. Ama bizim bu mantarlarımızın bazı özel grupları var ki bunlar bizim için nedir? Biraz da böyle tek hücreli olan bir grubumuzdur. O yüzden mantarların tamamı ne değildir kardeşim? Çok hücreli değildir. Bir grubumuz, birkaç grubumuz tek hücreli olarak karşımıza çıkacaktır. Buraya bakacak olursak mantarlar biraz daha değişik. Nasıl bir değişik? Şöyle düşün. Yani oluşması, oluşturulması veya senin onu dışarıdan görmen açısından bakacak olursak birazcık bitkilere benziyor. Ya o bitkiyle mantarı nasıl karıştırıyorsunuz? Vallahi billahi anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum bak, mantar nasıl karışıyor hala da anlamış anlayabilmiş değilim. Ya kardeş bunlar aynı yerden <laughs> çıkıyor olabilirler. Hani bitki de topraktan çıkıyor. Mantarda bazı türleri tabii, hepsi değil. Mantar da böyle şeyden çıkıyor ama ya mantarlarda üreticilik var mı kardeş? Bitkilerin geneli üretici. Yani bitkilerin genelinde ototrofluğu görüyoruz. Mantarlarda ototrofluk var mı ya? Mantarlarda ototrofluk yok. Mantarların arkadaşlar tamamı heterotroftur ya. Mantarlarda üreticilik yok. Mantarların tamamı tüketicidir. O zaman mantarlarımızın nesinden bahsedeceğiz? Beslenmesi dediğimizde mantarlarımız heterotrof türlerdir. Heterotrof olan bir türde kardeşim sen şeyi görebilir misin? Klorofildir, klorofil pigmentidir, bilmem ne bir şeydir, böyle bir şey görebilir misin? Göremezsin. O yüzden oluyor. Bunlar da artık klorofil pigmenti, kloroplast gibi bir organelleri yoktur. Bunlar da ototrofluk da yok. Anlaştık mı? Bunu da unutma artık yani, yaz bir tarafa. Karıştırma illa böyle topraktan çıkıyor diye. Yani her topraktan çıkan şey de değil yani. Topraktan mezardan biri çıksa böyle mezardan adamı diksek böyle çıksa kardeşim ona da şey mi diyeceksin? Ondan mı bitki diyeceksin? Yani anlık anlaşanlı insan yani. Hani insan çıksa mezardan, insan da topraktan yetişse o zaman insan da mı bitki diyeceğiz? Böyle bir düz <laughs> böyle bir düz düşünce yok gençler. Biyolojiden bahsediyorsak bildiğiniz üzere bizde çok böyle kesinlik yok. Çok böyle kesinliğimizin olmadığı bir bilimden bahsediyoruz. Bu yüzden dolayı dikkat aman diyeyim. Baktığımız şeyler farklıdır. Bunu da unutmayın. Evet, bunlarda kloroplastlar yok dedik. Heterotrof türlerdir dedik. Bunların biraz da benzer olan taraflarından, yani bitkilere benzer olan taraflarından bir tanesi de hücre zarlarının dışarısında bir hücre çeperi bulunmasıdır. Ama yapısal olarak birbirlerinden farklıdır. Örnek olarak bitkilerdeki hücre çeperi selülozdan, mantarlardaki hücre çeperi de Kitinden oluşturulmuştur. Evet, şimdi bizim bu mantarlarımıza bakacak olursak arkadaşlar, mantarlar glikozun fazlasını ne olarak depolayacaklar? Tabii ki de glikojen olarak depolayacaklardır. Bu da biraz da hayvanlara benzeyen, hayvanlar alemine benzeyen bir özelliğimizdir. Peki bizim bu mantarlarımız üreyecekse, bir sonraki nesile geçiş yapacaksa arkadaşlar biz bunda neyi görüyoruz? Biz burada şunu görüyoruz. Bizim bu mantarlarımız eşeysiz bir şekilde bir sonraki nesle geçiyorlar ve özellikle de sporla üreme dediğimiz özel bir üreme çeşidiyle beraber rahatlıkla bir sonraki nesle geçiş yapabiliyorlar. Yani bunlar eşeysiz bir şekilde, yani sporla ve bazı gruplar için tomurcuklanarak üreme dediğimiz özel bir üreme tipiyle ne yapabiliyorlar? Bir sonraki nesle geçiş yapabiliyorlar. Arkadaşlar, mantarları bitkilerden ayıran en önemli durumlardan, en önemli özelliklerden bir tanesi de şudur. Mantarlarda belirgin bir kök gövde yoktur. Yani bunlarda belirgin bir kökümüz, bir gövdemiz, bir yaprağımız, bir bilmem ne bir şeyimiz yoktur. Mantarlar hifsi yapı dediğimiz özel bir yapıyla oluştururlar. Şekilde de görmüş olduğunuz gibi işte miseller, miselyumlar ne yaparlar? Etrafa yayılırlar ve bunlardan sonrasında bunların birleşmesiyle beraber biraz daha neyi görürüz? Biraz daha böyle hifsi bir yapının, yani böyle kadife gibi, kadifemsi bir yapının olduğunu, oluşturulduğunu görürüz. Bu yüzden dolayı da bitkilerden kat be kat farklıdırlar. Mantarlar aleminin alt gruplarına bakacak olursak burada belirgin 3 tane grubun varlığını görüyoruz. Bunlardan bir tanesi şapkalı mantarlardır, bir tanesi küf mantarlarıdır, bir tanesi de maya mantarı, bir tanesi de maya mantarları dediğimiz mantar grubundan bahsederiz. Ve bunlar bizim için önemli olan gruplardır. Şimdi onlardan teker teker bahsedelim. İlk grubumuz nedir arkadaşlar? İlk grubumuz şapkalı mantarlardır. Arkadaşlar şapkalı mantarlara bakacak olursak şekilde görmüş olduğumuz gibi bir yapı zaten bizim belirgin bir şapkalı mantarımızdır. Buraya bakacak olursak işte belirgin bir şapkasının belirli bir o şapkayı tutacak bir kaidenin bir kısmı bulunduğunu ve özellikle de hifsi yapıların olduğunu, olabildiğini ve bu canlıların da sporlar dediğimiz yapılarıyla veya işte sporlarıyla beraber ürediğini, üreyebildiğini, bir sonraki nesle geçtiğini, geçebildiğini rahatlıkla ne yapabileceğiz? Rahatlıkla göreceğiz, görebileceğiz. Şapkalı mantarlar dediğimizde gene sporla ürediklerini ve hifsi yapıya sahip olduklarını görürüz. İkinci grubumuz ise nedir arkadaşlar? Küf mantarlarıdır. Arkadaşlar küf mantarlarına bakacak olursak küf mantarlarında da hifsi yapıyı görürüz. Yani görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir işte ekmek küfü veya yoğurdun peynirin üzerinde bulunan küfler, bunlar bizim bildiğimiz küf mantarlarımızdır. Ve bunların da yapısına bakacak olursak tabi böyle çıplak elle değmemeniz tavsiye edilir arkadaşlar. Bunların da yapısına bakacak olursak bunlar biraz daha nedir? Bunlar biraz daha böyle hifsi yapıya sahip olan Ve özellikle de aynı şapkalı mantarlar gibi sporla üreyen, üreyebilen gruplarımızdır. Bu yüzden dolayı da önemlidir. Ve son olarak göreceğimiz bir grubumuzda nedir arkadaşlar? Maya mantarlarıdır. Arkadaşlar maya mantarları dediğimizde artık bunlar bizim mayalanma işlevlerimizin yönetildiği, özellikle de fermentasyon dediğimiz olayın gerçekleştiği, gerçekleştirebildiği canlı gruplarımızdır. Bu yüzden dolayı bizim için gayet önemlidir. Buraya bakacak olursak arkadaşlar normal mantarlardan, yani mantar alemlerinden biraz daha farklıdırlar. Farklılıklarının sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar maya mantarlarının geneli tek hücrelidir. Bunu unutmayacaksın. İkinci olarak bunlar arkadaşlar sporla üreme değil tomurcuklanarak üreme yolunu seçerler. Ve bunlara bakacak olursak bunlar biraz daha böyle fermentasyonu gerçekleştiren, gerçekleştirebilen bir grubumuzdur. Bu açıdan dolayı da unutmuyoruz. Tek hücreli olduklarını, fermentasyon yapabildiklerini, özellikle de fermentasyon yapabildiklerini, özellikle de tomurcuklanarak bir sonraki nesle geçiş yaptıklarını, yapabildiklerini ve hifsi yapıyı görmediğimiz bir grubumuzdur arkadaşlar. Bu yüzden dolayı da maya mantarları önemlidir. Evet arkadaşlar, böylelikle mantarlar aleminde genel özelliklerini bitirmiş olduk. Önemli olan özelliklerini bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutasyon geçirmeye devam.